Aa, Ela ne yapıyorsun?
Hepsini parka edeceğim.
Parka mı götürüyorsun bebiş bebeklerini? Ha? <laughs>
İlk parka gidiyoruz.
Parka gidiyoruz. Çok eğlenceli bir gün. Aa, Niloya sen gitmiyor musun parka? Ela beni götürmüyor galiba. Bak burada kaldım.
Götürüyorum. Bunların hep altında mıydın sen?
Evet buradaydım Ela. Beni görmedin ama sen. Ben de parka gelmek istiyorum.
Gördüm ama ben.
Ben de ben de.
Tamam. Önce sen o zaman.
Yaşasın. Ben de parka gidiyorum.
Sardım.
Kaydıraktan kayacağım. Yaşasın. Oley! Bir, iki, üç. Çok güzel.
Evet. Şimdi sen şuraya otur, otur bakalım. Şuraya otur. Bebekler kayacak şimdi.
Ela'cığım onları normal kaydırsan arabaları neden kaydırıyorsun?
Hayır, arabam.
Hadi hop. Eyvah düştüler.
Benim bir şeyim yok.
<laughs> Ne oldu? Bir şeyleri yok değil mi?
Benim bir şeyim var. Benim yok benim bir şeyim.
Yokmuş mu bir şeyleri? Ay ne kadar güzel. Ela çok tatlımış bebiş bebeklerin ya. Sen onlara bakıyor musun? Parka mı götürüyorsun? Yemek yediriyor musun onlara sen?
Evet.
Yavaşça kaydır bakalım.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir, üç.
Hadi. Hoppa. <laughs> Ne güzel.
Ay zaten.
İkisi yan yana geldiler Ela baksana. <laughs> İkisi yan yana.
Ay.
<laughs> Ne yapıyorsun sen öyle? <laughs> Ay ne kadar tatlı bir bebiş bebek, gözleri mavi. Ne yapıyorsun sen? Çok tatlısın sen. Bir tane daha var. Bu da erkek galiba. Ay agucuk diyormuş.
Erkek değil. O sağlı bebeğim benim.
Ya.
Evet.
Ay ne güzeller. Sen ne yapıyorsun anneciğim bakayım?
Anne.
Aa, Ela çember çevirmeye çalışıyor.
Geçelim şimdi.
<laughs> Hadi bir, iki, üç. Hadi hadi oh olacak. İki kere oldu galiba.
Al.
Bir daha. Oh oh oh. <laughs> Aferin çok güzel yaptın.
Yeter dedim.
Ay ikisi birlikte kayacaklar.
O altına takı yapmış şu.
Aa ne yapacağız şimdi? Bez de yok yanımızda. Ne yapıyorsun? Bebek arabasıyla mı kaydıracaksın? Annem ya düşerse ben tutayım bari. Yavaş yavaş çat.
Tutamazsın.
Yavaş çat hadi. Bir, iki, üç. Ay düştü. Neden düşürdün?
Ayakta tutacağım ben.
Ama ben tutsaydım keşke.
Dedim bakalım ikimiz birden saydım.
Ay ikisini birden mi kaydıracaksın? Ama öyle kaymazlar. Niye öyle kaydırdın? Biri kaldı Ela orada, nasıl kaldı? <laughs> Nasıl kaymadı öyle o?
Ben saydırdım bu da.
Ama öyle dik kaldı ya, nasıl oldu? Ay bebekler ne güzel kayacak şimdi. Hop hoppa. Onu da kaydıralım. Ne kadar güzel kaydılar.
Gelin bakalım eve gidiyoruz.
Ne kadar eğlenceli bir gündü. Eve mi gidiyorsunuz artık? Evet bebeklerimizin karnı acıktı. Ay.
Ben burada saydım.
Aa sen orada mı kaldın? İn, in anneciğim hadi in. <laughs> Ay. <laughs> Bebeklerimizin karnı acıkmış. Altlarına yapmışlar, temizlememiz lazım. Hadi artık eve gidelim. Niloya'yı da alalım. Niloya nerede? Aa, Niloya yok. Niloya neredesin? Niloya. Niloya burada kalmış.
Ya. Niye lan?
<laughs> Ama Niloya orada kalmış. Onu da kaydır bari bir kerecik. Ela beni parka getirdin ama beni hiç kaydırmıyorsun. Bir kerecik beni de kaydır ama düşmek istemiyorum. Yavaş kaydır, olur mu?
Tamam.
Hadi hop, bir, iki, üç. Ay çok güzel oldu Ela.
Şimdi ben seni oradan alacağım.
Teşekkür ederim. Nasıl alacaksın sen onu oradan?
Alayım.
Yavaş yavaş. <laughs>
Sen burada dur, ben saracağım.
Sen mi kayacaksın şimdi? Hoppa.
Niye'yi sardım ama anne.
Çok güzel aldın annem.
Şimdi ben ne saracağım biliyor musun anne?
Nasıl kayacaksın?
Böyle, böyle.
Nasıl?
Böyle saracağım. Yatılı duracağım böyle.
Ha, yatarak mı kayacaksın? Kay bakalım görelim. Hadi hop. <laughs> Birden düştün ama. Hadi artık evimize gidiyoruz. Niloya gel bakalım. Bebek arabasına seni de koyalım mı? İster misin?
Ay tamam.
Yoruldun mu? İyi o zaman biz de arkanızdan geliriz. Hadi bakalım eve gidiyoruz.
Ben hızlı gidiyorum eve.
Hoşça kalın.
Ayşe.